Haluk Levent dedi, Lütfü abi dedi, geçiyi biz böyle böyle dernekler falan. Tamam baba dedim. Sizin aracılığıyla buluştuk işte. Durum bu. Keçinin adı Kara Kız. Yakalayan arkadaşlar bu.
MERSİN'DE kaçarak denize atlayan keçi 600 metre yüzdükten sonra vatandaşlar tarafından kurtarıldı. Olay Erdemli ilçesine bağlı Arpaç Bahşiş Mahallesi sahilinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Lütfi Turaç'ın 3 gün önce aldığı kurbanlık keçi kaçtı. 3 gün boyunca kaçan keçi sahil kenarında görüldü. Bu sırada keçi denize atlayarak yüzmeye başladı. Yaklaşık 600 metre açılan keçinin boğulacağını fark eden çevre sakinlerinden Ali Çelikkaş ve Tuncay Zafer denize girip hayvanı kurtardı. Kurtarılan hayvan jandarma ekipleri tarafından küpesinden yola çıkılarak önce satıcıya ardından da sahibine ulaşılarak teslim edildi.
Sonra diyor,
Sen de istersen.
Allah sizden razı olsun abi.
Sizden de gel.
Bunu Avgar Yaylası'ndan aldık. Kırmalı.
Maşallah.
İki keçi bir oğlaktı bu yazmış. Yakalayamadınız, yakalayamadınız. Saat 1'de bir telefon geldi. Ben karakol komutanıyım. İki kişi daldı, yakaladı, dışarı çıkarıyoruz. Kardeş dedim, bahtı açık olsun, Kıbrıs'a kadar gitsin.
Durumdan haberdar olan Ahbap Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ünlü sanatçı Haluk Levent de keçinin sahibi Turaç'la irtibata geçip keçiyi satın aldı. Derneğin Mersin Şehir Başkan Yardımcısı Faruk Kılınç, Haluk Levent'in aldığı keçiyi teslim aldı.
Lütfü Bey.
Lütfü abimizin hayvanlarından biri olan kara kızımız kaçmış. Özgürlüğüne çok düşkün. 3 gündür geziyor. Biz de Haluk Başkanımızın talimatıyla görmüş. Bunu getirin çiftliğimize talimatı verdi. Ferdinand'ın yanına göndermek için buradayız. İnşallah onu özgürlüğüne kavuşturmak için buradayız.
Bir boynuzu kırılan keçinin kısa süre içerisinde 2018 yılında Rize'de kaçarak denize giren Ferdinand ismi verilen dananın kaldığı İzmir'deki çiftliğe götürüleceği aktarıldı.
Oradaki tüm arkadaşlarla, orada bir tek Ferdinand yok. Birçok bu şekilde ihtiyacı olan, özgürlüğüne düşkün olan hayvanlarımızı biz orada topluyoruz. Eziyet görenlerin hepsini orada topluyoruz. Emekliliğini orada yaşayacak. Öyle söyleyeyim. Haluk Başkanım hemen parasını dernek tarafından gönderdi. Lütfü Başkanım de abim de gördü hesabında zaten. O da mutlu.
Mal da mutlu, bulan da mutlu, deniz de mutlu, bizden de mutlu.
Keçimiz de mutlu. İnşallah arkadaşlarının
Bir yorgun bu var.
yanına vardığında çok daha mutlu olacağını düşünüyoruz.
Ama bu ömür boyu mutlu.